Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Sedat Peker'den yeni tweetler bazılarının çok canını sıkacak. Sedat Peker Madımak Oteli yangını ile ilgili bütün bildiklerini anlatacağını belirtti, işte o paylaşımlar. Bazı Alevi kardeşlerim Madımak katliamı ile ilgili paylaşım yapmadığım için bana gönül koymuşlar. Bulunduğum yerde biraz sıkıntılar var, o yüzden paylaşım yapamadım. Video çekmeye başladığımda namus sözüm olsun, bu konuda bildiklerimin, şahit olduklarımın hepsini anlatacağım. Madımak katliamı bu milletin bağrına vurulan en büyük hançerdi. Sayın Cüneyt Özdemir katliamdan önce görevlilerin oradan çekilirkenki görüntülerini yayınlamadık demişti ya, benim anlatacaklarımla o görüntüleri yan yana getirdiğinizde bu kalleş olayın nasıl yapıldığını zannederim ki toplum olarak anlayacağız. Orada vefat eden Alevi canların hepsi bence şehittir. Cezaevindekilerin çoğu gerçek suçlu değildir. Gerçek suçlular ise ne yargılandılar, ne de bilindiler. Söz namus.
Mesela Sivas olaylarının olduğu gün biz 32. gün programındaydık. Ve oraya gidip böyle bir dosya hazırladık. Ve hala cevabını bulamadığım bir soru var. O dönem yayınlamamıştık bunu. Dosyayı Can Dündar hazırlamıştı. Ofiste çok tartışma çıktı. Yayınlayalım mı, yayınlamayalım mı? Bir an dedi ki yayınlamayalım. Yayınlamadığımız görüntü şuydu. Şimdi Sivas katliamına baktığınız zaman orada büyük bir halk geliyor. İşte insanlar yakınla yakın falan diyorlar. Orada insanlar sıkışıyorlar otelde. Ve asker geliyor. Bir grup asker geliyor. Ellerinde silahlı. Yani 20 kişi falan, 20 asker yani çok fazla da değil. Ve sonra o asker çekiliyor. Ve ondan sonra bildiğiniz olaylar oluyor. Hep merak ettiğim şu. Asker neden çekildi? Kim çekti o askeri oradan? Çünkü ellerinde silah var. Yani havaya ateş etseler dağılır herkes yani. Bırak yani geçtim şey yapmayı yani. Fakat bir emir geliyor ve askerler oradan çekiliyor. Aradan geçti kaç yıl? 93'ten 2019'a 26 yıl geçmiş. 26 yıldır bu soruyu merak ederim. Kimse de sormaz bu soruyu. Bir iki defa sonra 5'te 1K'da ben değindim buna. Ya böyle bir durum vardı. Asker niye çekildi oradan? Kim çekti? Çekil emrini kim verdi?
Niye yayınlayamamıştık o yıllar? Korkmuştuk herhalde. Çünkü o dönem askerin %100 otoritesinin olduğu bir dönemdi. Ve öyle bir şey yayınladığımız an bir de olay çok sıcaktı. Ve o dönemde halkı askerlikten soğutmak diye sürekli bir yasa vardır. Onunla bizim başımız beladaydı. Çünkü askerleri eleştiriyorsun, hemen dava açılıyor. Eleştiriyorsun, dava açılıyor. Yani ya çekindik ya korktuk ya da ne oldu bilmiyorum ama o görüntüleri yayınlamadık. O da benim içimde hala bir gazetecilik ukdesidir. Çünkü yayınlayacaksın.